Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim başkanım. Siz nasılsınız?
İyidir, sağ ol. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Allah razı olsun, ayağınıza sağlık abi.
Poyraz burada. Poyraz'ın herkesin ufak ufak yapacağı desteklerle hayata tutunmaya ihtiyacı var.
Evet başkanım.
Yürümesi için, normal sağlıklı biri olması için yapmamız gereken şey hepimizin gönlünden kopan ufak ufak desteklerle, yardımlaşmayla, dayanışmayla Poyraz'a umut olmamız.
Evet, evet.
Hiç de zor değil. Lüleburgaz bunu çok rahat yapabilir aslında. Çünkü daha önce çok yaptık. Lüleburgaz daha önce Kahramanmaraş depremlerinde, Kastamonu selinde bütün vatandaşlarımızın yanında oldu ve çok güzel bir yardımlaşma gösterdi. Onun dışında da tedaviye ihtiyacı olan yavrularımıza, bebeklerimize yapmış oldukları kampanyalarda çok güzel destekler verdiler. Biz bunu başarırız hep beraber. Yeter ki herkes bu işin biraz biraz elinde ucundan tutsun. Verebileceği destek neyse önce gönlünden kopsun, sonra cebinden çıkarsın ve biz hep beraber Poyraz'ı inşallah kök hücreleriyle, fizik tedavisiyle gülen, koşan, oynayan ve hayatta çok mutlu olan bir çocuk haline getirelim.